Bugün karşınıza Apple Store'da satılan en ucuz ürünle geldim. Neyle mi geldim? 3.5mm jack'ı Lightning'e dönüştüren bir adaptörle geldim. Yakın zamanda bu tarz bir ürün ihtiyacım vardı. İnternetten bazı sitelerden ürünü araştırmaya başladığımda ki aklıma hiç Apple gelmemişti. Çünkü pahalı olabileceğini düşünüyordum. Ve Trendyol'daki fiyatlara baktığım zaman saçma sapan 300 lira, 400 lira, 500 lira adı sanı duyulmamış markaların dönüştürücüleri varken hasbelkader önüme Apple Store'da bu ürün çıktı. Varlığından tabii ki haberim vardı ama fiyatının yüksek olabileceğini düşündüm ama fiyatı tam tamına 199 TL'ymiş. Yani bu fiyata Apple Store'dan bir şey alabileceğimi aslında düşünmüyordum. 200 liralık bir üründe güvenlik bandrolünün olması beni gerçekten şaşırttı. Yani baktığınız noktada malzeme kalitesi, karton kalitesi gerçekten çok başarılı ve bu ürünün fiyatı sadece ve sadece 200 lira. Eğer sizin de bu tarz bir ihtiyacınız olursa Apple'ın kendi sayfasına ya da Apple Store'lara bakmayı unutmayın.